Selamünaleyküm. Allah'ım iyilik sağlık versin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay sizlere maske, siperlik ve dezenfektan gönderdi.
Evet.
İçinde de mektubu var sizlere.
Evet.
Onu size takdim ediyorum. Şöyle buyurun inşallah.
Büyükşehir Belediye Başkanımız İbrahim Bey'in siz aracıyla göndermiş olduğu bu maske ve ta- e, şey, lazım olan bütün malzemelerle ilgili biz de çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun muhtarım. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey, Konya'daki 1154 mahalle muhtarımızın hepsine şöyle göstereyim sizlere. Siperlik, maske ve el dezenfektanı gönderdi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
İbrahim abi, Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'in hediyesi.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Destekleri için teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Size
Sayın Uğur İbrahim Altay Başkanımızın ikramıdır.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Heh, biz de teşekkür ediyoruz. Buyur Mehmet Elma Başkan. Şöyle buyurun. Teşekkürler ederim.
Teşekkür ederiz Uğur Başkanımıza.
Heh.
Sağ olsun.
Konya'da bulunan 1154 mahalle muhtarımıza gönderilen siperlik, maske ve el dezenfektanı için Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Muhtarlarımız bu çalışmalarını en iyi şekilde sürdürmekte ve sahadan hiç inmemişlerdir. Uğur Başkanımız garip kurabanın yanında, fakir fukaranın yanında yer aldığı kadar bizleri düşünerek hiçbir zaman yalnız bırakmamış. Bu şeyleri de göndererek bizleri en iyi şekilde düşünmüştür. Kendisine muhtarlarım adına, Selçuklu Muhtarlar Dernek adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Belediye başkanlığımızdan işbirliği yaparak bu süreci en kısa zamanda şekilde atlatacağız inşallah.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Altay Beyefendi'ye bu korona günlerinde muhtarlarımıza göndermiş olduğu maske, dezenfektan ve koruyucu eldivenler için çok teşekkür ederiz. Kendilerine minnetlerimizi sunarız.